Tamamdır. Şimdi gidebiliriz.
Evet, gidip birazcık hırsızlık yapalım. Ha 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 ha. Ev kameraları. Bu ne? Ev kameralarına bir bakalım. Bu ne? Bunlar çok kötü evler. Çıkmam lazım buradan. Bu ekran nasıl çıkılır? Nereye gidiyoruz?
Bekle. <laughs>
Şimdi onların her şeyini çalacağız. Ama geçen ne kadar da güzel bir araba çalmışız değil mi? Evet, buraya mı çalacağız?
Bekle.
Hastanedeki eşyaları çalalım.
Dur bakalım.
Hastaları iyileştiremezsinler.
Bir evdeki eşyaları çalacağım.
<laughs> Polis karakolunu çalalım.
O tehlikeye giremeyiz. Sinemaya doğru gideceğiz.
Tom Model Yang. Buradakileri mi çalacağız?
Her şeyi bildiğin her şeyi çal.
Çalabildiğim her şeyi çalayım. Pizza.
Bedava kolay.
Nom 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 nom. Pizzayı aldım. Kola. Nerede kola? Şunu da alalım.
Kırmak da var bu arada. Haberin olsun.
Tamam, o zaman eşyaları da kırarız. Ya.
Kirletme zamanı.
Lan. Oh ve oturalım.
<laughs> Her tarafı kirleteceğim.
Da, neden alamıyorum lan? Oh, oturalım tekrardan.
Yukarı çıkma, tamam mı? Sürpriz yapacağım. Kirletme operasyonu.
O kamera.
Birazcık bundan. Bundan, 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 bundan.
Şuradan da şöyle şu bilgisayarlar çalabiliyor muyum? Ha, o oturdum.
Aha.
Bilgisayar değilmiş bu. Oturalım.
Patronu arayacağım, dur.
Kalkalım.
Alo, efendim patron. Yok, daha çalmadık. Tamam. Patron hızlı olmamızı söyledi.
Tamamdır. Tamamdır. Hızlı olacağız, tamam mı?
Azıcık hız. O kadar hızlı olacağım ki bunu kıracağım. Şimdi.
O kadar hızlı oldum ki kırdım. Artık ekranı yeşil değil kırmızı. Şimdi değil. Hehe. Kır. Bulduğun her şeyi de al. Yemekleri çabuk al.
Bak ben bir sürü şey çaldım. Bak.
Aa, burada ne var?
Bilgisayar, tablet, telefon, koltuk. Bak hastane. Bak burası galiba doktormuş. Stestrop. Araba.
Şimdi bir bakalım.
Şimdi gel.
Aa, burada bir şey mi buldum?
Gel. Gel gidiyoruz artık.
Demek burada bütün paralarınız var ha. Bak ne buldum.
Neredesin? Yanına gelmem lazım. Paraları burada mı saklıyorlar?
Dur sana vereyim bir tane daha. Dur. Al.
Aldım. Ha ha ha.
Gel gidiyoruz.
Şu lan. Ben bir yere girdim.
Hadi gel.
Gel. Gel sen buraya gel bak. Gel şuraya.
Gel hadi. Patron hızlı olmamızı söyledi. Unuttun mu?
Burada ninja falan var.
Eve gitmeliyiz.
Doğru. Koşalım.
Bagaja koy çabuk.
Koşuyorum. Koşuyorum ben. Sen hızlı ol. Polisler birazdan gelir.
Bagaja koydum.
Ben de bagaja koyayım.
Ay yanlış tarafa.
Açıl bagaj.
Hadi gel.
Bagaj açılmıyor.
Boş ver hadi çabuk bin.
Bindim.
Polisler gelmeden gitmeliyiz.
<laughs>
Kolay yoldan gideceğiz.
Arabayı burada bırakmalıyız. Yeni araba çalırız. Hemen evime ışınlanmam lazım.
Gerçekten.
Yokmuş benim evim. Benim evim hiç ünlü değil. Benim ışınlanma gücüm de kaybolmuş.
Çok yoruldum. Çabuk gel.
Eve geldik mi?
Evin kapısı niye açık? Eve biri girmiş olmalı. Çabuk gel, eve biri girmiş.
Bana özel güç yükle. Aşağı in ve bana özel güç yükle.
Gel ve kapıyı kilitle.
Şuraya bütün çaldığımız eşyaları koyalım.
Kapıyı kilitle.
Kapıyı mı kilitleyeyim? Tamam geliyorum.
Neyse bu. Zaten hırsızız, yine evde çalabiliriz.
Kapı kilitlenmiyor. Kapının anahtarı bende yok.
<laughs>
Neredesin? Bekle beni.
Bagajdaki en azından bunları aldık.
Neredesin?
Bu paralarla gidip kendime bir araba alacağım. Beni evde bekle. Beni evde bekle, tamam mı?
Neredesin? Çabuk gel buraya. Nereye gittin?
Ben çıktım. Çünkü ben araba çalmaya gidiyorum.
Dur. Durmalısın.
Sen içeri gir. Evi koru.
Durmalısın.
Anahtarları bulamadım. Evi korumalısın hadi. Ben araba çalıp geliyorum. Geliyorum, bekle.
Arabayı çaldın mı?
Çaldım. Ferrari çaldım.
Oo, çok iyi. Eve geldiğin zaman alt kata gel. Kutular. Bu kutular şifrelenmiş. Bu kutuların şifresini bana söylemediler. Benim evimde gizli kutular soklayamazsınız.
Ben bu kutunun şifresini biliyorum. Bakalım kutudan ne çıkacak. Açtım. Dur. Alıyorum.
Al bakalım.
Burada bir şey var. Buldum. Bu ne? Bir kağıt. Dur okuyorum.
Ne yazıyor? Çabuk söyle. Yoksa seni vururum.
Bu kağıdın içinde bir sürü para var. Dur kağıdı açıyorum. Dur kağıdı açtım.
Sen neden ölmüyorsun?
Kağıtta para çıktı.
Ne? Ticket. Oha. Çok para. Zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk. Zengin olduk.
Al bunu.
Oturalım.
Al bu sende kalsın.
Tu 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 tu.
Al. Al hadi al.
Neyi alayım? Aldım. Gel gidip bunları, gel gidip paramızı çekelim.
Dur yanımıza bir çanta alalım. Paramız çıkmayabilir tam.
Çantayı çabuk getir. Yoksa seni vururum.
Getiriyorum. Boş çantayı getiriyorum. Bunun içinde bir sürü para var.
Mavi arabayı mı çaldın?
Evet, o benim arabam.
Arabanı kaçırıyorum.
Süremezsin çünkü kilitli.
Lan nasıl kilitliyorsun lan? Beni bekle. Hemen şöyle arabaya girelim.
Bin arabaya. Hızlıca bankaya gidiyoruz.
Hemen gidelim. Ve paramızı alırım.
Kötü bir adam gibi davranma. Orada polisler olabilir.
Tamam.
Bankada güvenlik kameraları var. Normal bir insan gibi davranın.
Şey sen mi aldın?
Burada polis var, üzgünüm.
O tik.
Burada polis var, sessiz ol. Gel çabuk. Gizlice gir, sessiz ol. Hadi gel. Sessiz ol. Karda alıyorum. Dur.
Kart sende mi?
Hayır dur. Paramızı yatıracağız. Ticket'ı ver. Ticket'ı ver.
Ticket bende değil.
Bendeymiş. Dur. Kaldır şu eşyalarını. Dur çekiyorum.
Çek paranı.
Geliyor dur. Çantaya koyuyorum.
Para, para, para.
Aa, tamam dur. Şu çantayı koydum arkama.
Kalk önümden. Get cash.
Bir tane, iki tane al birini. Birini al sen.
Ver. Aldım. Bıraktım.
Ben de diğerini alıyorum dur. Tamamdır.
Polislere saldıralım mı?
Artık gidebiliriz.
Ben havuzda yüzeceğim.
Acele et. Yoksa seni bırakıp giderim.
Geliyorum. Benim evime bensiz giremezsin. Ha ha.
Hadi. Bunu kaç kere sana diyeceğim. İn şundan.
Bindim de.
Polis geliyor, in. Polisin sahibi geldi.
Bir hırsız kaçmış, onu tutukladılar, bizi tutuklamadılar. <laughs> O kaçan hırsız bizi kurtardı.
Şimdi ne yapacağımızı biliyor musun?
Ne? Banka falan mı soyacağız?
Hayır. Bir evi soyacağız.
Brookhaven apartman. Brookhaven apartmanı.
Aç şurayı.
Loli.
Şimdi.
Girelim.
Kilit açık. Çok şanslı.
Bu ev boş gibi.
Hayır. Banka.
Ne bankası?
Bak.
Geliyorum.
Deprem oluyor. Aa, bu çınlama da ne?
Bu ne depremidir? Adam alarm kurmuş olabilir.
Hı, çabuk dur.
Gel tuvaletindeki bir şeyleri alabilir.
Bomba, bomba. Hazır mısın? Çabuk buraya gel.
Allah. Geldim.
Uzaklaş.
Neredesin?
Kaç. Kaç çabuk kaç.
Camdan atlıyorum. Atlayamıyorum. Cam kapalıymış.
Dur. Patlatıyorum.
Patlat.
Oldu.
Kaçalım.
Evet açıldı. Paraları al.
Aldım.
Al sana para, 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 para.
Para. Para, para, para. Ben neden alamıyorum para? Para kalmadı mı? Para kalmadı mı?
Parayı ben aldım.
Hırsız. Parayı ver. Yoksa seni vururum.
Biz de boş değiliz adamım.
Gel gidiyoruz. Camı patlat. Camdan kaçacağız.
Bu bomba o kadar dayanıklı değil. Kırılmaz cam koymuşlarsa patlamaz. Çekil oradan, patlatıyorum. Süre sayıcı kurdu. 3, 2, 1.
Birazcık dinlenmek istemiştim.
Tamam. Al. Kırılmaz cam koymuşlar.
Bu olamaz.
Adiler.
Mecburen kapıdan kaçacağız.
Dur.
Hızlı alalım. Araba çalalım.
Çabuk al. Dur. Dur bakayım. Kafam sıkıştı. Yardım et.
Lan kız beni sürüyor. Tamam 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 tamam.
Help me.
Ben bu kızlarla uğraşıyorum. Nasıl sana yardım edebilirim?
Ah, öldüm.
Kızı öldürdüm.
Ah. Hastaneye gidip geldim. Başım ağrıyor.
Allah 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 Allah. Allah.
Kızın üstünde zıplayan kocaman bir trambolin gibi düşün.
Ben senin
Arabanın sahibi kaçıyor.
annen olur muyum lan? Seni vururum. Cüce. Don, don, don.
Gel bakalım. Buranın bankasını bulmalıyız.
Neredesin? Ha, bu bir soygundur. Herkes parasını versin.
Dur.
Kapı açılmıyor.
Biri arıyor.
Açıldı. Kim arıyor?
Dur.
Patron mu?
Ne? Tamam. 10 dakika içinde orada oluruz. Patron bize yeni bir yer ayarlamış.
Gel.
Çabuk gel.
Silahla vururum lan seni. Çabuk gel.
Hazır mısın? Bankaya doğru gideceğiz. Unutma, orada bir polis var.
Tamam.
Hadi.
Silahımı bırakayım ben. Benim şu an bir tane bilmediğim şey var.
Şuraya gitmemiz lazım.
2 tane içeceğim var. 3 tane arabam var.
Arabayı sürerken kolaylaşmak çok rahat.
4 tane stetoskopum var. 5 tane koltuğum var.
Hayır.
6 tane telefonum var. 7 tane tabletim var.
Soyduğumuz bankanın kızı.
8 tane bilgisayarım var. 9 tane silahım var.
Sus, sessiz ol. Bankanın sahibi orada.
Ve bir çantada param var.
İyi, çıplak çıplak geziyor. Hadi.
Burada bu aşkım mı yazıyor lan burada?
Bir şey yapıyor. Aşkım mı? Geber ulan.
Sen kime aşkım diyorsun lan?
Gebert onu.
Dur bir. Çantamdan benim bir kılıç var mı? Benim çantamda varmış. Ne? Sev mi?
Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Olak mı? Sev olak mı?
Dur, ölmem daha iyi olur.
Tamam.
Ona bir küfür edeceğim.
Siz kimsiniz?
Az önce gözüktü.
Ne?
İlla bana bunu yaptırıyorsunuz yani. Geber lan. Geber lan. Gevşek. Adi.
Kaç! Kaçalım! Kaçalım! Polis gelecek.
Çabuk gel.
Arabaya bin. Arabadayım.
Şimdi olmaz. Beni takip et. Patron bize zaten saklanmak için bir yer ayarladı.
Geliyorum.
Şimdi tam zamanı.
Geldim.
Gelsene. Ha, sessiz ol. İçeri gir. Burası değil. Çabuk gel. Havalandırmaya gel.
Girdim.
Gel aşağı doğru.
Burası çok sıkışık.
Küçük olduğunu farkındayım. Beni takip et.
Geliyorum. Her yer siyah, seni göremiyorum. Sen de siyahsın.
Evet, gel.
Burası neresi?
Çabuk gir. Gir, ben sonra gireceğim.
Girdim. Gel.
Dur, geliyorum. Gel.
Bilgisayar kutusu mu? Bu bilgisayarı çal hemen, çal çal çal.
Burası artık yeni saklanma yerimiz. Şimdi burayı patlatmam lazım.
Neden?
Bu kartlar bizim işimize yaramaz.
Ay patladım biraz. Ayağım ağrıdı, biraz oturayım.
Umurumda değilsin.
Çok yoruldum. Otur sen de. Ben buraya oturacağım.
Çabuk bilgisayardan bize kamera bağla.
Şöyle polis kameralarına bakalım bak. Bankanın kameralarını izleyebiliyorum.
Çabuk dur. Ekranından bir bakmam lazım.
Brookhaven Bank.
Bakıyorum.
Rockstar. Burası polislerin eskiden gizli yeriymiş. Bakkal.
Polis mekanına bak çabuk. Polisler hakkında bir şey olabilir.
Polis mekan. Polis mekanı nerede?
Polisler hakkında her şeyi öğrenmemiz lazım. Evet, geri git. Bilgisayarlarına bak. Arkasında bir şifre var. Çabuk oku.
Şifre 4926.
Tamam. Şimdi onu başka bir yere gireceğim. Dur. Şimdi onu başka bir yere gireceğim ve şimdi buralarda bir bilgisayar olmalı. Ara ara hadi. Neredesin sen? İşte şimdi buldum.
Aa, geldim. Tekrardan kameralara bakmaktan çıktım.
Dur, ben buldum bilgisayarı. Şimdi
Bende vardı bilgisayar.
şöyle bir bakalım. Burada neler neler varmış. Bunun bir anlamı olmalı. Bu da ne? Dur, bir şey buldum. Bu şifre eskiden neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Ajanların soyduğu bir şifreye geliyormuş. Ormanların içindeymiş.
Ormanlara gitmeliyiz.
Aç kapıyı.
Gidelim. Oradan mı gidiyoruz? Koşmam lazım. Koş.
Acıtıyor. Çok sıkışık.
Çok sıkışık. Aa, kafam, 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 kafam. Ay.
Şurayı açalım. Birkaç kişiye yardım edelim.
Alarm çalıyor.
Alarm çalıyor, çabuk. Aa, ceplerimde bulamıyorum.
Şuradan çıkamıyorum.
Kartı bulamıyorum. Nasıl çıkacağız?
Yine geldim saklanma yerine.
Dur. Dur gel. Buldum. Gel. Hayır.
Gelemedim.
Gel. Niye gelemiyorum?
Gelemiyorum. Aa, geldim. Gitmeliyiz. Koş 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 koş.
Canavar.
Bu sesler ne? Canavar nerede? Beni bekle, ben bilemiyorum. Beni bekle.
Ben kaçıyorum, üzgünüm.
Beni bekle.
Kaleyi bozabiliriz.
Ne?
Kaleyi soyacağız.
Soyalım.
Arabayı buraya.
Hadi yemeğe.
Yemek hazır, koş.
Artık yeter hırsızlık. Gidiyoruz.